Bit test. Sun bit, sun bit hadi. Yeah! <laughs> Oha! Oha! Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi Classroom Aquatic oynuyorum. Aquatic. Bir saniye. Allah, şeker dökülmüş lan, her neyse. Karıncalar gelecek, beni bitirecek, bittim ben. Classroom Aquatic isimli bir oyun oynuyorum. Oyun kopya çekmeye dayalı bir oyun. Sınıftasınız, sınavdasınız, quiz oluyorsunuz. Kopya çekmeniz gerekiyor. Çünkü sorular çok boktan ve bu oyunu oynayan insanların o soruları bilme ihtimali bayağı düşük. Nasıl oynanır'a girmiyorum. Direkt başlıyorum. Pop quiz. Hocamız bu. Ve biz de Yunuslarız. Dolphins. Ve ben efsane kopya çekerim, onu söyleyeyim. Lisede 90 puanlık kopya çektiğim oldu. Bayağı oldu yani, bir sürü. Tamam öğrenciler, şimdi herkes önüne baksın. Hepinize test yapmaya karar verdim. You have 5 minutes, your time to check. <laughs> 5 dakikanız var. Ya çok hızlı geçiyor, bir dur. Önceden işte şey problemlerimiz oldu falan diyor. Nasıl geçiyor şimdi? Ha böyle şık, tamam. E ile diğer sayfa bir saniye. Aa, şimdi yemekliysen ne yaptın? B mi yaptın? Yemekli bir tane soru var orada. Yemekli resimli bir soru var. Bu mu lan? Hocam bir çekil ya. Ananı. Grafikliği ne yaptın lan? Oğlum göremiyorum ben. Önüme mi döndüm? Arkama mı döndüm? Aha, yemekli soru. Kur'an çarpsın. Bir dakika. İki satırlı C yapmış. İki satırlı bir soru var. C. Aa, bu da B'ydi galiba. Hayır, hatırlamıyorum. İki satırlı bir soru var. C yapmış. Bu değil. Hadi. Ha, o muydu? Her neyse. Ne yapmış? Ben niye kafamı böyle çeviriyorum al gibi? Aa! Hocam hocam hocam. Hocam Allah çarpsın silgi istedim. Vallahi silgi istedim. Hocam indirmeyin. Silgi istedim diyorum. Kalemin arkasında silgi var, çaktım. Sen onu ne yaptın? Elini çeksene. La Ali, elini çek. Amına koyayım. Ali, Allah belanı versin. Bir dur. Ya elini çek. <laughs> Kimse elini çekmiyor. Kanka ne yaptı? Şunu söyle Allah'ını seversen. 1, 2, 3, 4 satırlı C yapmış. 1 4 satırlı C yaptın. Bu mu? Ha? A yaptın. Ha, bunu A yaptı, tamam. 4 satırlı C yapmış. Bu kaç satırlı? Bu da 4 satırlı da boşluk var mıydı ki bunlarda? Kanka şunu ne yaptın? Bir gözünü seveyim bir. Hocam gelmeyin hocam. Şimdi şuradan şöyle olsa. <laughs> Klasik öğrenci şeyi, yemin ederim. Ne, kime bağırıyor? Bana mı bağırıyor?
Gözüm görmüyor ki anasını satayım. Aha onu B yapmış, tamam. Kim yaptı? Ayşe sen bunu B yaptın da sen hep sıfır alıyorsun sınavlardan. Ben nasıl güveneyim sana? Geri zekalı kızsın. Evet, bak. Bakın şunlar dişi dolfinler. Dişiler daha iyi yapmıştır. D mi yaptın? Sana güveniyorum. D, D, ha D. Şimdi şu Çin yazılı bir soru var değişik. Şu arkamdan bakabiliyor muyum? Wow. Şimdi dışarı bakıp düşmek istiyorum birazcık. 3 satırlı. Oğlum göstersene ya. 3 satırlı C. 3 satırlı C. Artık boşluk var mı yok mu bilmiyorum da. Yok lan boşluk. Aha bu işte bu. Hah bu soru. Bu dillerden hangisinin Rosetta Stone içermez diyor. Koptik ben bunu biliyorum ya. Bakmaya gerek yok buna. Bu kaç satırlı? Bu da 3. Allah bu da 3 satırlı. İsyanı kim? Allah'ıma isyanı. Ne yapıyorsun? Oğlum o soru ne ya? Ha bir dakika. Ben niye kendimi uzanıyorum salak gibi? Bu D olacakmış. Bu D olacakmış. O zaman bu 3 satırlı bu C olacak. Tamam. Bir tane boşluk olan. Aha. Sağ tarafında boşluk olan soruyu ne yapmış? D, C yapmış. C mi yaptın? Ne yaptın? Tamam. Sağ tarafında boşluk olan soru. Ha bu. Bu mu? Ha bu sağ tarafında ki. Ha bunu. C yapmış bunu. Başında boşluk olan. Kanka sen şu. A. Tamam gördüm. Aha Doves. Tamam. Tamamdır. O ne lan, o hangi soru? Ha, merdiven sorusu. Oğlum Allah için toplamışsınız Yunusları, verdiğiniz eğitime bakın ya. Vallahi böyle süre bitiyor. Hadi be. Yapmadığım soru. Bir tane yapmadığım soru var. İki tane var. Çabuk çabuk, kaç saniye? Son bir dakika falan herhalde. Ya kimse de gözükmüyor ki. Ya kimse mi yapmadı o soruyu ya? Bir dakika bulacağım. Equations describe how electric charges and electric currents create. Aha Maxwell, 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 Maxwell. Maxwell yapmıştır kesin. Named after the physics. Once eponymous named after the radio waves. William Röntgen. Aha Röntgen, Röntgen X-ray. Gamma ışını. Bir dakika, Röntgen adamın soyadı Röntgen. Röntgen çekiyorsunuz ya. Röntgen çekince X-ray. X-ray'den geçmek. X-ray'den microwave gamma ışını. Gamma ışını başka bir şeydir herhalde. X-ray diyeceğim. Oğlum ya. Geçersem çok sevineceğim.
Hocam sun bit test. Sun bit, sun bit hadi. Yeah! <laughs> Oha! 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 <laughs> Oha! Şu an var ya lise anılarım aklıma geldi. Lise anılarım aklıma geldi. Abi efsane salladım. Efsane salladım. Oha, ikisi de tutmuş. İkisi de tutmuş. Çok iyiydi be. Harbi çok iyiydi ya arkadaşlar. Oyun şu an demoda 2016'da çıkacak sanırım. Bilmiyorum, 2016 yazıyordu Steam'de ama Steam'de demosunu bulabilirsiniz. Çok zevkli bir oyun bence. Eğer video hoşunuza gittiyse ve güldüyseniz, sizi birazcık bile olsa güldürebildiysem ne mutlu bana. Yani bunun için de like atarsanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Eğer oyun tavsiyeleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Çok hoşça kalın. Çok hızlı konuştum biliyorum. Bay bay.